Videoya geçmeden önce sizlere Gate.io hakkında bilgi vereceğim. Gate.io bir kripto borsa sitesi, sitenin linki açıklamada. Burada startuplar var, spot, ETF, vadeli işlemler, kredi, yeni listelenenler, en çok değerlenenler gibi birçok özelliği var. Burada hediyeler var. 500 TRX kontrat bonusu var. Açıklamada benim davet linkim olacaktır. Benim davet linkimden siteye kayıt olabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Hayalet Oyuncu Ultra Op Skyblock sunucusunu tanıtacağım. 1.8 premiumsuz bir sunucu. Sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim. Evet, kurucu bana kasa anahtarları verdi. Bunları açacağız bakalım. Evet, rulet çekiliyormuş arkadaşlar. İlk başta ben rulete para yatırmak istiyorum. Şu an 10 milyonum var. Ben 5 milyonumu yatıracağım arkadaşlar. Rulet yatır 5 milyon. Her zaman her zaman siyah kazanıyor arkadaşlar. O yüzden ben de siyah yatırdım. Siz de rulette siyah yatırabilirsiniz ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, onu da söyleyeyim. Tanıtıma geçelim. Yazı tura falan var abi. Bir sürü burada kumar var ya. Buradaki kumarlara oynayabilirsiniz arkadaşlar. Spawner market varmış. Elmas blok spawner, zümrüt blok spawner, blaze ve magma spawner. Bunların ne farkı var? Magma spawner satın alabilirsiniz. Magma spawner'ı 8000 kredi karşılığında satın alabilirsiniz. Kredi falan varmış arkadaşlar. Bunlar da büyük ihtimalle editten falan düşüyormuş. Düşüyordur. Düşüyormuş ne abi? Evet, hadi bakalım. Siyah oynadık. Bu arada oyun sesleri kapalı. Onları da açacağım şimdi, merak etmeyin. Hadi abi 5 milyon kaybetmeyelim ya. Abi lütfen yeşil çıkmasın. Oh güzel. Kırmızı çıktı. <laughs> Ya nasıl kırmızı çıkabiliyor? Bu arada sesler açık ama gelmiyor. Ha dur, size kapamış. Bir saniye onları da açayım. Okey. Açtım. Günlük ödül varmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5 milyon kaybettik ama bir sürü spawner kazandık. Her gün buradan gelip günlük ödüle bakar mısın abi? Günlük ödül spawner veriyor ya. Ha bu arada VIP gördüm orada. Like atan, abone olan, bir de yorumlara oyun ismini yazan bir kişiye VIP Plus vereceğiz. Sunucuda /VIPOL komutu var arkadaşlar. Buradan da VIP olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Benim YouTuber takımım var. Şimdi olmayayım, sıkıntıya girmesin. Evet, günlük ödülü var. Buradan her gün gelip ödülünüzü alabilirsiniz. De büyük ihtimalle 4 günlük değil. VIP'lerin ayrı ödülleri varmış. Ha okey. Buradan her gün gelip spawner ödülünüzü alabilirsiniz abi. Bayağı iyi ya. Jackpot var. Jackpot'a katılabiliyorsunuz. En iyi 10 katil diyor. Sunucu daha yeni. O yüzden buralar boş olabilir. Normaldir. Gelip siz de hayalet oyuncu Ultra Op Skyblock'ta oynayabilirsiniz. Eğer Ultra Op Skyblock oynamak istiyorsanız. En iyi 10'a da var. Şu ikisi büyük ihtimal kurucudur diyeceğim, bakayım. Aynen şu kurucu büyük ihtimalle Op'tan bir şeyler yapmış, arasına koymuş artık ne koyduysa. Burada da parkur sıralaması varmış. Parkur da varmış sunucuda. Slash parkur falandır komutu görürüz belki. Evet, tamir var. Buradan itemlerinizi tamir edebiliyorsunuz arkadaşlar. Slash tamir, tekli tamir diyor. Güzel etkinlik varmış. Kurt etkinliği varmış arkadaşlar. Envanter etkinliği varmış. Bunların süreleri de altında yazıyor. Düzenli olarak oluyormuş. Sandık eventi, boss eventi varmış. Maden eventi varmış. Ve OX eventi varmış. Ve turnuva var arkadaşlar. Her ayda 2 defa yapılır. Bu etkinlik ayrı bir sunucuda yapılır demiş. Buradaki etkinliklere de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bar varmış. Bakalım. Sihirli su 10 milyon. Oha lan. 10 milyon çok büyük para değilmiş bu arada. <laughs> Şuna bak abi. Sihirli su satıyor, tanesi 10 milyon ya. Böyle bir şey olamaz.
He, iş ve şansına göre kazan. Paranı ikiye katlıyorsun. Ha, okey. Evet, kurt etkinliği varmış arkadaşlar. Zaten şuradaki etkinliklerde ona bakmıştık. Rulet var. Rulete 5 milyon yatırdık. Çekiliyorum, ben bir daha yatıracağım da çok süre var. Neyse arkadaşlar, ben çok büyük bir kumar oynayacağım şimdi. Zaten paranın çok da bir önemi yok. Şöyle arkadaşlar, ben 5 milyon direkt abi siyah yatırıyorum ya. Direkt bak. Siyah yatırdım. Şimdi izleyin bakalım. Eğer unutmazsak bakarız ona. Büyük ihtimal siyah çıkacak. Evet, kasalara geldik arkadaşlar. Hemen şu spawnerları yukarı alacağım envanterde. Evet, hayalet kasası açıyorum. Animasyonlar güzel. Her kasanın büyük ihtimalle böyle animasyonları vardır. Evet, VIP çıkıyor. Bir haftalık VIP kazandım. YouTuber tagım gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen yukarı atalım, bunu açtık. Para kasası açıyorum. Evet, 10 milyon çıktı, hadi bakayım. Yo, 500 milyon mu çıktı lan? Yo, 10 milyon kazandım. Benim şu an 510 milyonum var. Nasıl öyle oldu bir anda? 500 milyon geldi. Ha, VIP'den geldi. Abi biz 5 milyon rulet oynuyorduk. Şimdi 510 milyonumuz var. <laughs> Hadi bakayım. Evet, bir tane daha açacağım arkadaşlar sizin için. 20 milyon çıktı. Hadi bir tane de kendim için açtım. 15 milyon daha çıktı. Güzel, zengin olduk. Evet, event kasası. Bunu da açıyorum arkadaşlar. 30 milyon oyun parası da burada çıktı abi. Para cidden çok yani değersiz burada. Evet, spawner, spawner, spawner. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Sünger spawner çıktı. Büyük ihtimalle süngerin güzel bir ada seviyesi vardır diye düşünüyorum. O kadar koymuşlar. Evet, VIP kasası, bunu da açıyorum. 750 milyon çıktı abi. Ne oluyor? Milyarder olduk bir anda. Bir anda milyarder olduk. O zaman ben ruleti arkadaşlar bir 1 milyar yatıracağım ya. Hadi bakalım, büyük kumar. Şimdi 1 milyar ne kadar yapıyor? 3 tane sıfır koyarsak 1 milyon oluyor. Şimdi dur. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ben 3 tane daha koydum. 1 milyar yaptım arkadaşlar. Ama param yatırmışım diyor. Bir daha yatıramıyorum abi. Ekleme yapamıyorum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir 5 milyon. Eğer kaybedersem %100 bir dahakine siyah çıkacak. Umarım bu oyun kaybederim. Bakalım videonun süresi yeterse bakacağız az sonra. Evet, VIP kasasını da açtık. Vote. Vote'den de inşallah şunlar VIP değildir. Yok, paraymış. Oha, 500 milyon çıkıyor lan, bu ne? 500 milyon çıktı. Abi para kasasından daha az çıkıyor. Vote daha çok veriyor. Bu nasıl iş ya? Paraya çok az koymuşlar baksana. 10 milyon falan çıkıyor. <laughs> Vote'den 500 milyon çıkıyor abi. Bu nasıl iş? Bir tık sıkıntılı kasalar ya. Yani paranın çok daha fazla vermesi lazım ya da vote'nin düşürülmesi lazım. O bir sıfırını fazla koymuşlar. 15 milyon 10 milyon falan veriyor. 5 milyon olması lazım oranın. Neyse. Evet, güzel arkadaşlar. Şu an gelip kasa açabilirsiniz buradan. Evet, hapis varmış. Güzel hapis de eklemişler. Büyük ihtimal çalışıyordur. İçin renkli yazar falan yazmışlar. Spawn'ı güzel arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Sunucuya gelebilirsiniz. Parkur, dur bakayım, bir parkur yazacağım arkadaşlar. Parkur yok muymuş? Okey, yokmuş. O zaman warp'lardan başlıyorum. Evet, en iyilere baktık zaten. FPS Arena varmış arkadaşlar. Hemen gidip bir bakalım FPS Arena'ya. Lan burası ne? Spawn'ın yanı mı burası? Spawn'ın yanına koymuş FPS Arena diye, baksana. <laughs> Ama dur, burada zaten oynayan Chunk'lar 2'de oynar, o yüzden orayı görmez. Mantıklı aslında, o kadar kötü değil. Bunlar ne? Kırmızı kum taşı mı? Texture pack'i videonun sonuna göstereceğim. En son videoda kullandığım texture pack değiştirmedim. Onun altında bir şey mi var? Evet. Neyse, warp'lardan devam edelim. Bu arada burası tam bitmemiş. Onu fark ettiniz mi arkadaşlar? Ya da böyle mi yapmışlar bilerek? Sanmıyorum ya. Büyük ihtimal bitmemiştir burası. Evet, FPS Arena'ya baktık. Kasaya gittik. Market varmış arkadaşlar. Sanal market. Bakalım mesela bir tane ekmek almaya çalışsam kaç para? Ekmek var mı abi? Ekmek var. 400 liraymış. Acaba 32 tanesi mi 400?
Evet. Evet, warplardan devam ediyoruz. Ha, parkur buradaymış. Baktık. Evet, büyük ihtimal burası parkur. Hemen çıkalım şöyle. Parkura başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tabi göremedim bir an arkadaşlar. Bu kahverengi olduğu için full span da kahverengi. Bloğu göremedim ama sıkıntı değil. Evet, zorlaşmaya başlıyor ama çaprazlar kolay, düzler daha zor. Uzak mesafede. On taktiği var çünkü çaprazda. Çaprazda kolay abi, direkt. En ucundan atlıyorsun, gidiyorsun. Neyse arkadaşlar, çok da uzatmayalım. Buradan sonsuza kadar parkur yapmaya gerek yok. Video süresi çok da uzamasın. Warp'lardan devam edelim. En son parkura baktık. Arena varmış bir de, hemen normal arenaya bir bakalım. Daha önce gördüğümüz arena. Herkes bu arenayı kullanıyor. <laughs> Evet, rulete bu arada son 2 dakika kaldı. <laughs> Reis ya TP yaptı ya, bir de 7 TP yazdı. Neyse, sıkıntı yok. Evet, sunucu güzel arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. IP açıklamada. Warp'lardan devam edelim. Obsidian Edit varmış. Bayağı Obsidian şu an burası bu arada, onu fark ettiniz değil mi? Şimdi evet abi. Bayağıdır kit oyuncu yapmıyorduk. Artık bir kit oyuncu yapalım ya. O kadar emek emek, artık içimiz dışımız emek oldu. Sonunda kitli bir sunucu. <laughs> Hadi bakayım. Ve bu şuna bak, kazmaya bak abi. Oyuncu kazması olmasına rağmen ne kadar hızlı kırıyor yani. Bunun üstü olsa zaten bir şey fark etmez. Çünkü çok hızlı kırıyoruz. Slash fly yazalım. Bir emek mob mu yazıyor ya sohbetten. <laughs> Bir de VIP ya. Tabii VIP beleş şu an arkadaşlar. Sunucuda VIP ol yazıp VIP olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yorumlara oyun ismini yazan bir kişiye, like atıp abone olan bir kişiye de biz de VIP vereceğiz ama VIP Plus vereceğiz. Yani daha yüksek bir VIP vereceğiz. Onu da söylemiş olayım. Buradan item kasıyorsunuz. Otomatik satılıyor zaten. 7 kredi falan veriyor şu an, görüyorsunuz. Hesabınıza 7 kredi yattı diyor. Bu kredilerle de bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Orada ben başlangıçta bir şey görmüştüm. 8000 krediye bir şey alınıyordu ama şu an hatırlamıyorum ne olduğunu. Yani kredi işe yarıyor, onu söyleyeyim. Kredinin de kendi marketi vardır. Evet, Obsidian Edit bu şekilde. Bir de metin taşı varmış. Burada da metin taşları var arkadaşlar. Bunu kırmışlar. Mesela bak, bunu kırmamışlar. Ve kazmam çok hızlı abi. Normalde obsidian olur. Buraya kırmızı kum taşı koymuşlar. Ya da bilmiyorum, texture pack'ten olabilir ama yok değil. Bildiğim bu kırmızı kum taşı ya. Lan bu kırılmış mı acaba? Bu başka bir şey. Bu ölümsüzlük taşıymış arkadaşlar. Obsidian bu. Ne diyor? Aynı anda sadece bir metin taşına vurabilirsin diyor. Buna kırdık abi. O zaman bunu kıracağız da. Can da Yo, canı azmış bu arada. Canı azmış aynen. Çok fazla değil. 2000 falan canı var. Rulet çekiliyor bu arada arkadaşlar. Hadi abi lütfen. Siyah çıkmasın. Bir dahakine bütün paramı siyah yatıracağım çünkü. Lütfen siyah çıkmasın. Çıkarsa gene yatıracağım ama çıkmazsa daha iyi arkadaşlar. Bir dahakine siyah çıkma oranı daha yüksek olur eğer şimdi siyah çıkmazsa. Çıkarsa gene çıkabilir. Ben yine siyah yatıracağım ama onu da söyleyeyim. Kırmızıya da yeşil çıkması lazım. Ve kırmızı çıktı. Güzel. Lan pardon, siyah çıkmış, ortadaki bu oluyor abi, yapma be. Şimdi ben milyar yatırsam ne olur? Yatırıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal göremeyeceğiz videonun sonuna kadar ama olsun, ben kendi yatıracağım. Slash rulet yatır. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Şu an kaç oldu? Herhalde milyar oldu ya. İnşallah milyar olmuştur. Hesaplamalarıma göre milyar olması lazım. Param eksilmedi.
Slash para slash money eksilmiş, okey. Gördüğünüz gibi 834 milyonum kalmış arkadaşlar. Evet, sunucu güzel arkadaşlar. Günlük ödüle baktık. Spawn'a baktık herhalde. Spawn'a bakmadığımız bir şey kalmadı. Bir kit YouTuber yazacağım bir de, belki vardır. Kit YouTuber yokmuş abi, okey. Kit VIP yazsam belki VIP kitini alabilirim ama yok. Aa, bu arada YouTuber kiti varmış arkadaşlar ama yetkim yokmuş. Onu daha permanent ayarlamamışlar ama sıkıntı değil. Slash is yazıyorum arkadaşlar. Hemen adam varsa sol tık, adam yoksa sağ tık diyor. Ben sağ tıklıyorum. Adamı oluşturdum. İçine klasik itemleri koymuşlar. Klasik bir adamımız var. Slash ada kit yazıyorum arkadaşlar. Bu da oluyor. Lan envanterim sıfırlandı. Ya <laughs> cidden envanter gitti bu arada. Evet, ilk başta arkadaşlar sunucuya başlar başlamaz adanızı kurun yoksa envanter gidiyor. Öyle bir sıkıntımız var. Ben item veriyor. Aslında sıfırlaması iyi oldu. Çünkü bunları veremeyecekti. Bunlar büyük ihtimal daha değerli. Çünkü çok bir şey çıkmamıştı zaten. Bunları büyük ihtimal seviyeleri falan da vardır arkadaşlar. Aynen seviye 1 diyor. Bunları seviye falan atlatabiliyorsunuz. Gayet iyi. Bir one yetkimiz var mı ya? Yok değil mi? Aynen. Benim flame var mı peki? Lan flame de yok. Ada flame vardır ama abi. Çünkü Ultra Op'tayız. Okey. Ada flame'imiz varmış Allah'tan. Böyle arkadaşlar çok az bir bakalım. Bir de blok bilgi yazacağım. Ondan önce hangisi daha değerliymiş? Evet, blok bilgisi en çok quartz veriyor. 100.000 seviye veriyor. Bende quartz var mı? Quartz, quartz. Bu ne abi? Hepsinin adı kit yazmış. Bunların ne olduğunu ben nereden bileyim? Kum taşı var. Kırmızı kum taşı en yüksek ikinci veriyor. O yüzden kırmızı kum taşı koyalım. Quartz koymak yerine bunlar büyük ihtimalle quartz. Evet, kırmızı kum taşlarını koyuyorum arkadaşlar. Bakalım iki stack koyacağım. Kaç seviye olacağız? O sırada umarım rulet olur, yoksa göremeyeceğiz ruleti. Bakalım, umarım görebiliriz. Hala aklımda rulet var. Evet, hepsini koyduk. Slash ada kit yazıyorum. Büyük ihtimalle birkaç milyon olmuşuzdur. Bir 10-15 milyon diye düşünüyorum. Ada kit değil. Slash is level yapacağız. Evet, kaç milyon olmuşuz abi? 10 milyon 800 bin olmuşuz. Dediğim gibi arkadaşlar 10-15 milyon olmuşuzdur dedim ve 10 milyon olmuşuz. Kit yemek yoktur değil mi abi? Kit yemek koymazlar ya, aynen. Şurada yemek var mı? Aa doğru, ben ekmek almıştım marketten ama sıkıntı yok. Şunu yiyelim. Evet, sunucu bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Hayalet Oyuncu Ultra Skyblock sunucusu 1.8 premiumsuz bir sunucu, sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.